Arkadaşlar ben Baba Merhaba. Kolpa Tayfa'yı çok sevdiniz. İlk iki bölümü 100 binden fazla görüntülenme aldı. Ayrıca 5000'de like attınız. Sizler için çok komik ve eğlenceli bir 3. bölüm hazırladım. Bu bölüme de 5000 like gelirse 4. bölüm hemen gelecek arkadaşlar. Sizlerden like patlaması bekliyorum. İyi seyirler. <laughs> Artık sıkıldım bu hayattan, çok sıkıldım ya. <laughs> Ceren ne oldu, neden ağlıyorsun?
Okula gelirken küçük ilkokul çocukları Cadılar Bayramı kostümü giyenlerle foto çektiriyorlardı. Bir çocuk beni çevirdi, foto çektirebilir miyiz diye. Bu benim doğal halim diyemedim.
Ne? <laughs> Kusura bakma güldüm.
Ya sen de mi Hasan ya?
Ceren aslında güzel kızsın ama işte yani.
Öyle mi diyorsun Hasan?
Yani için güzel, kalbi güzel bir insansın. Hem dış görünüş her şey demek değil ki. Hatta bunu avantaja bile çevirebilirsin. Çok sinematik bir yüzün var.
Gerçekten mi?
Gerçekten ya, yemin ederim Oscar bile alabilirsin.
Yok artık yani Hasan, o kadar da değil, abartma.
Vallahi abartmıyorum kızım ya. Korku filmlerinde oynasan makyajsız en iyi makyaj Oscar'ını alırsın sen.
Ya Hasan ben de seni ciddi ciddi dinliyorum ya. Dalga geçerek daha çok kalbimi kırıyorsun benim.
Dalga geçmiyordum ama neyse. Sinema oyuncularından da Kenan İmirzalıoğlu'na benzetiyorum seni.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka ya? Bıyıklar olmasa var ya ikiz kardeş gibisiniz.
Kenan İmirzalıoğlu'nun zaten bıyıkları yok ki.
Aynen işte onun yok.
Ya bıktım bıktım ya. Bırakacağım okulu artık. Herkes benim tipimle dalga geçiyor.
Ceren okuyarak vakit kaybediyorsun sen zaten. Bu bıyıklarla belediyede otobüs şoförü olarak işin hazır.
Seni Cevat Hoca'ya şikayet edeceğim.
Hasan bir bakar mısın? Belediye baksın sana kanka. <laughs> Kanka dalga geçmenin sırası değil, acil gelmen gerekiyor. Kanka hayırdır, Pala Ceren'le ne konuşuyordun? Neden şikayet edecekmiş seni? Pala bıyıklarıyla dalga geçtiğim için. Kanka yeni düşmanlar edinmek için bence hiç iyi bir zaman değil. Kanlı para olayı yüzünden bizi şikayet edebilirler. Ne yapayım kanka, tutamadım kendimi ya. Böyle tam volelik geldi, böyle volelik. Ben de yapıştırdım <laughs> durdum yani. Tanıyorsun beni. Okulun gizli kamera sisteminden müdür odasının kamera kayıtlarına bakarken çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Görüntü kaydını cep telefonuna attım. Baksana be.
Cevat Bey, üst sınıflarda Hasan, Bilal, Cevdet bir de Ahmet var ya. Her halt bunların başının altından çıkıyor. Kanlı para olayı da bunların başının altından çıkmış olabilir. Onları bir kontrol edelim.
Vay anasını arkadaş ya. Vay anasını, inanamıyorum ya. Akıl alır gibi değil ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir ya? Aynen kanka, inanılır gibi değil. Müdürü diyorsun değil mi? Melek gibi adam ne hale geldi ya? Yok oğlum ya, ne müdürü? Benim hayret ettiğim ve inanamadığım şey senin gibi cimri bir insanın internet üzerinden okulun IP kameralarına bağlanıp bu görüntülere erişmesi. Ya sen nasıl kıydın internetine de harcadın ya? Kanka salak olabilirim ama enayi değilim.
Mehmet Hoca'dan rica ettim, o da internetini paylaştı. Mehmet Hoca internetini mi paylaştı? Oğlum hadi Mehmet Hoca internetini paylaştı da okula telefon getirdiğin için sana bir şey demedi mi? Ya kanka Mehmet Hoca'ya, hocam babam hasta, durumunu da merak ediyorum. Durumundan haberdar olabilmek için okula telefon getirdim. Eğer ki benimle interneti paylaşırsanız babamla görüntülü görüşmek istiyorum dedim. O da paylaştı. Vay kurnaz vay. Cevdet'le Bilal'e de yolladın mı bu görüntüleri? Yolladım kanka. Tamam o zaman Bilal'le Cevdet'i de bulalım. Bu işin içinden sıyrılmak için bir plan yapalım. Şşt. Artık yolun sonuna geldik. Fare gibi köşeye sıkıştık. Hayır oğlum saçmalamayın ya. Biz bitti demeden bitmez. Enseyi karartmaya gerek yok. Kanka ne yapabiliriz ki? Biraz sonra derse gireceğiz. Derse de kanlı para oynayanları kontrol etmek için Cevat Hoca gelir. Özellikle de bizi kontrol edecektir zaten. Ahmet'le Cevdet'in ellerinde yaralar yok. Onların ellerine baksa bile kanlı para oynayıp oynamadıklarını anlamaz. Biz de derste olmazsak bizim elimize de bakamaz. İyi de şimdi okuldan kafamıza göre çıkıp gidemeyiz ki. İzin almak istesek de müdürün odasına gitmek zorundayız. Ama derste hasta olursak, öğretmenin de bundan haberi olursa müdürün odasına gitmemize gerek kalmaz. Nasıl olacak kanka peki o iş? Kanka ben derste hasta numarası yapacağım. O kadar çok hastayım ki acil hastaneye gitmem gerekti. Müdürün odasına gidip izin alacak kadar bile vakit kaybetmemem gerekiyor. Bu kadar hastayken tabii ki yanımda birisinin bana eşlik etmesi gerekiyor. Bu da sen olacaksın. Yani başka çaremiz de yok. Mecbur deneyeceğiz. Hasan var ya çok zekisin. Bence kusursuz bir plan kesin işe yarar. Oğlum sana fikrini soran oldu mu ya? Şu şom ağzını bir açma ya. Açma açma. Cevdet nerelerdesin sen? 2 saattir seni arıyorum. Mehmet Hoca seni çağırıyor. Mehmet Hoca beni mi çağırıyor? Tamam giderim ben Mehmet Hoca'nın yanına, sen git. Mehmet Hoca ne alaka ya? Cevdet Hoca büyük ihtimalle durumu Mehmet Hoca'ya anlattı. İçimizde en salak Cevdet olduğu için de Mehmet Hoca ağzından laf almak için Cevdet'i çağırıyor. Kanka salak falan ayıp oluyor ya. Hem ben daha yeni IQ testi yaptırdım. Ne çıktı? Allah'a şükürler olsun bir şey çıkmadı. Cevdet, Mehmet Hoca ne sorarsa sorsun hiçbir şey bilmiyorsun, tamam mı? Değil kanlı para, paranın icadından bile haberin yokmuş gibi davran. Tamam kanka bana güvensen hiç merak etme. Hocam buyurun beni çağırmışsınız. Cevdetçim duyduğuma göre okuldan çıktıktan sonra annen işe gittiği için kardeşlerine sen bakıyormuşsun. Ayrıca hafta sonları ailene destek olmak amaçlı çalışıyormuşsun. Bu yüzden de ödevlerini yapamıyormuşsun. Hayır hocam benim annem çalışmıyor. Ayrıca benim kardeşlerim de yok. Ben de hafta sonu çalışmıyorum. Boşum zaten. Ah!
Ulan şerefsiz, ödevlerini niye yapmıyorsun o zaman? Ödev kontrolünde yine ödevini yapmamışsın gözüküyor. Hocam dün akşam yapacaktım. Babamın arkadaşı öldü, o yüzden yapamadım. Nasıl öldü? Hocam babam demir çelik fabrikasında çalışıyor. Babamın arkadaşı lav havuzuna düşüp ölmüş. Atlayıp kimse kurtarmamış mı? Nereye atlıyor hocam, bu oyun havuzu mu? Lav havuzu. Adamın düşmesiyle kül olması 2 saniye sürmüş. Havuza atlayıp suni teneffüs yapacak halleri yok herhalde. Ailesi cenazesini almaya gelince ne olmuş? Cenazesini almaya gelen ailesine çelik tencere seti vermişler. Hocam şaka mısınız? Adam yok ortada, kül olmuş, bitmiş, puf olmuş, yani buhar olmuş. İyi de senin ödevini yapmamanla bu olayın ne alakası var? Hocam biz misafirliğe gitmiştik. Babam da gelip bizi alacaktı. Misafirliğe gittiğimiz yerden bizim evin olduğu yere ne otobüs var ne minibüs var. Acil siparişler varmış. Adam eksildi diye de babam mesaiye kalmış, gelemedi bizi almaya. Ne yani, adamın içine düşüp öldüğü lavı kullanmaya devam mı etmişler? Yok hocam, önce bir suya tutup yıkamışlar. Ne diyorsunuz hocam, iyi misiniz siz ya? İyi değilim oğlum, iyi değilim. Ne anlatıyorsun sen, ne hissedeceğimi şaşırdım ya. Şşt, evet arkadaşlar, herkes kitaplarının 79. sayfasını açsın. Kanka planı anladın değil mi? Ben çok kötü karnım ağrıyor diyeceğim. Öğretmenden izin alıp dışarıya çıkacağım. Daha sonrasında sen hocam peşinden ben de gideyim, arkadaşımı merak ettim diyeceksin. Sen de geleceksin. Tamam anladım. Aa, hocam hocam hocam. Aa! Ne oluyor evladım orada? Hocam midem çok kötü, hastaneye gidebilir miyim acaba? Tuvalete git, elini yüzünü yıka geçer. Hocam Allah'ınızı severseniz midem ağrıyor diyorum, midem. Elim yüzümü yıkayınca niye geçsin? Hem bu okulun çeşmesinden şifalı su mu akıyor yani her hastalığa iyi gelen? Tamam çık. Hocam yalnız çok kötüyüm, müdürün odasına gidip izin alamayacağım, direkt hastaneye gideceğim. Tamam ben söylerim müdüre. Hocam Hasan'ın durumu çok kötü, kendi başına gidemez. Ben de yanında gideyim mi? Hayır evladım, ne münasebet, kendi başına gider. Dersten kaçmak için yer arıyorsunuz valla. Hayır hocam, dersten kaçmayla ne alakası var? Hocam benim de karnım ağrıyor, ben de lavaboya gidebilir miyim acaba? Gidebilirsin tabii ki kızım. Hocam yalnız çok kötüyüm, kendi başıma gidemem. Yanımda Hande, Tuğçe, Ecrin, Ceren, Hale, İpek de gelebilir mi? Tamam gelebilir kızım, hadi hep beraber gidin de gelin. Oha hocam ya, oha ya. Dersten kaçmak için bir yol bulmalıyım. Cevat Hoca her an gelebilir. Aa, aa, ah karnım. Hocam benim de karnım çok kötü, ben de gidebilir miyim hastaneye? Hayır Bilal'cim, yemezler o numarayı. Dersten kaçmak için yapıyorsun sen. Ulan yemedi numarayı. Başka çarem kalmadı. Öğretmen numarayı yemedi, plan suya düştü. Bilal hayatta çıkamaz dersten. Oha, altına sıçtı.